Hani şu Word'de ödev yaparken canımızın istediği gibi sol üst köşede seçtiğimiz fontlar var ya arkadaşlar. O fontlar da aynı insanlar gibi. Kimisi çalışkan, kimisi tembel, kimisi eğlenceli, kimisi sinirli ve ciddi. Peki daha önce düşündünüz mü? Sizin karakterinize uygun en iyi font hangisi? Bugün işte bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Her bir fontun temsil ettiği belli bir karakter ve hizmet ettiği belli bir alan var arkadaşlar. Mesela çok ciddi, kararlı, temiz görünen bir fontu düşünün. Bu fontun adı Paul René'nin tasarladığı Futura fontu olsun. Siz bu fonta benziyor olabilir misiniz arkadaşlar? Baktığımızda net çizgileri ve geometrik yapısıyla her zaman işini ciddiye alan bir font. Çalışkan, düzgün. Hani derler ya eli yüzü düzgün diye. Aynen öyle. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında tasarlanan Futura, modernist hareketin öncülerinden biridir. Volkswagen'in logosundan NASA'nın plakalarına kadar pek çok yerde kullanılan bu font, sağlamlığı ve okunabilirliğiyle ön plana çıkıyor. Yani Futura'ya benzeyen insanlar var ama sanki birazcık daha nadir. Peki, klasiği seven, ince ruhlu, zarif bir kişi misin? Sanki Times New Roman seni anlatıyor dostum. Times New Roman, Stanley Morison tarafından bin dokuz yüz otuz birde The Times gazetesi için tasarlanan bu font günümüzde hala resmi belgelerin ve akademik yayınların standardı olarak kabul ediliyor. Zaten akademik makalelere baktığımızda ya da kitaplara aynı şekilde Times New Roman tarzı tırnaklı fontlar yer alıyor arkadaşlar bol bol. Çünkü zarif ve okunaklı. Tıpkı senin gibi güvenilir ve saygın. Ve sırada düzenli, gömleğini her gün ütüleyen, her gün tıraş olan insanlar gibi bir font var arkadaşlar. Çok kaliteli, çok doygun, çok kararlı, çok çalışkan. Muhtemelen adını duymuşsunuz. Helvetica. Max Meidinger ve Edward Hoffman tarafından bin dokuz yüz elli yedide tasarlanan Helvetica, grafik tasarımın altın standardı haline geldi. Apple'ın uzun yıllar boyunca tercih ettiği bu font aynı zamanda New York metrosunun işaretlerinde de kullanılıyor. Hatta Helvetica'nın kendine ait belgesel filmi bile var. Bu fontu daha önce duymamışsan dostum, abone olma zamanın geldi. Yaratıcı ve bohem ruhlu musun dostum? Hafif de flörtöz müsün? İşte Zapfino tam sana göre. Belki de karakterin bu fontla uyuşuyor olabilir. El yazısı tarzındaki bu font tıpkı sizin gibi özgür, ruhlu ve artistik. Hermann Zapf tarafından bin dokuz yüz doksan sekizde dijital olarak tasarlanan Zapfino, kaligrafik yapısıyla özellikle davetiyeler ve lüks ürün ambalajlarında sıkça tercih ediliyor. E kardeşim sıkıldım, ben eğlenceli adamım. Yok mu eğlenceli ve aykırı bir şeyler şöyle diyorsanız, işte Comic Sans tam size göre. Herkesin bir fikri var hakkında, tıpkı sizin gibi. Kimileri sever, kimileri sevmez. Ama hiç kimse kayıtsız kalamaz. Vincent Connare tarafından bin dokuz yüz doksan dörtte tasarlanan Comic Sans aslında çocuklara yönelik bir yazılım için oluşturulmuştu. Arkadaşlar bu yazılımın da adı Microsoft Bob. Comic Sans aslında çok tartışmalı bir font ama bu tartışmayı birazcık araştırmanı öneririm. Çünkü cidden eğlenceli bir tartışma. Kararlı, iddialı ve varlığını belli eden biri misin? Hoşlanıyor musun bu durumda? O zaman Impact fontu tam sana göre adamım. Impact genellikle afişlerde kullanılan bir font dostlar. Böyle kendi kendini daha da ön plana çıkaran kalın hatlara sahip olan bir font. Peki geleneksel ve aynı zamanda şık mısın? Şu Garamond fontuna bir bakmanı öneririm. Sana benziyordur belki dostum.
Teknolojiyle ilgilenen ve teknolojiye hemen entegre olmaya çalışan biri misin? Roboto fontu seni anlatıyor olabilir dostum. Peki bir de asalete değinme zamanı geldi. Asalet dediğimizde hangi font daha yakın biliyor musunuz? Tabii ki de Trajan fontu. Carol Twombly tarafından bin dokuz yüz seksen dokuzda Adobe için tasarlanan bu font, Roma İmparatorluğu dönemindeki taş oyma yazılarından ilham alıyor. Özellikle film afişlerinde ve lüks markaların logolarında sıkça kullanılan Trajan tıpkı sizin gibi tarihsel ve zarafeti modern dünyaya taşıyor. Zaten birçok filmin de afişine baktığınızda muhtemelen Trajan'la karşılaşacaksınız. Kendini ifade etmekten çekinmeyen, dikkatleri üzerine toplamaya çalışan biriyseniz muhtemelen Rockwell fontu tam size göre. Sert ve kalın köşeleriyle tamamen dikkat çekiyor. İşte böyle dostum. İnsanlarla fontlar cidden birbirine benzer. Peki sen bu videoda kendini hangi fonta benzettin? Yorumlara yazmanı tavsiye ederim. Tabii şimdi düşündüğümüzde milyonlarca font var. Yani çok fazla font var. Her karakterde, her yazıda. Ancak şunu unutmayalım ki hepimiz özeliz. Ve hepimiz için neden ayrıca bir font olmasın? Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın.